Arkadaşlar, Keşfet Matematik kanalına hoş geldiniz. Sizlerden gelen soruları çözmeye devam ediyoruz. Bir logaritma serisi başlatmıştık. Birinci partı çekmiştim. 12. sınıflar için, yazılıya hazırlananlar için. İkinci part şimdiki videomuz. İnşallah 3. ve 4. partlarda gelecek gençler. Evet. Yine bir 8 veya 10 tane sorumuz var çözeceğimiz. Beraber bakalım. İsterseniz önce siz çözmeye çalışın. Ardından benim çözümümü izleyin. Elimden geldiğince hızlı ve seri bir şekilde çözüp anlatmaya çalışacağım. 3 çarpı e üzeri 2x 11 e üzeri x. Bu tarz olduğu durumda da e üzeri x'e biz a dersek e üzeri 2x'e direkt a kare diyebiliriz mesela. Yani 3a kare eksi 11a artı 6 eşittir 0 diye bir denklem yapın gençler. İkinci dereceden denklem sorusu aslında bu. 3a'ya a diye ayıralım bunu. Bunu da nasıl ayırabiliriz? 3'e eksi 3'e eksi 2 diye ayırsak olur mu? Evet. Eksi 3'e eksi 2. Çapraz bir şekilde çarpıp topladığımızda ortadakini vermesi lazım. Eksi 2a, eksi 9a, eksi 11a'yı veriyor. O yüzden 3a eksi 2 çarpı a eksi 3 eşittir 0 yazabiliriz. Bu durumda a dediğimiz sayı ya 2 bölü 3'tür ya da 3'tür gençler. Şimdi a dediğimiz sayı neydi bizim? En başta e üzeri x'ti değil mi? A dediğimiz sayı. Yani e üzeri x eşittir 2 bölü 3. Bu durumda x dediğimiz sayı ln 2 bölü 3'tür. Yine e üzeri x eşittir 3 dersek x dediğimiz sayı ln 3'tür diyebiliriz. Ln 3 ve ln 2 bölü 3 şıklarını bulacağız ve işaretleyeceğiz gençler. Güzel bir soru. Devam edelim. Logaritma 2 tabanda 5, 3 tabanda 28, 7 tabanda 10. Büyükten küçüğe doğru sıralaması. Gençler burada şuna dikkat edin. Yani bu sayı 2'nin kaçıncı kuvveti ile kaçıncı kuvveti arasında. 2'nin karesi ile 2'nin 3. kuvveti arasında değil mi? O zaman A sayısı 2 ile 3 arasında bir sayı olacak. Yine 28, 27 ile 81 arasında. Yani 3'ün 3. kuvveti ile 3'ün 4. kuvveti arasında. B dediğimiz sayı 3 ile 4 arasında bir sayı olacak. 3'e yakın bir sayı. Bu da 7'nin 1. kuvveti ile 7'nin 2. kuvveti arasında. C dediğimiz sayı 1 ile 2 arasında olacak. En küçüğü o zaman C'dir. Sonra A, sonra B diyebiliriz değil mi? C, A, B. Bu sorum oluyor. Evet, devam edelim. Logaritma 2 tabanında x kare eksi 7 eksi logaritma 2 tabanında x eksi 2 eşittir 1 demiş.
Evet, burada çıkarma işleminde olduğu için aradaki fark bölme işlemi, aradaki toplamsa çarpma işlemi şeklinde yazıyoruz. Bakın logaritma 2 tabanında x kare eksi 7 bölü x eksi 2 eşittir 1. Hemen 2'yi karşıya gönderelim. X kare eksi 7 bölü x eksi 2 eşittir 2 yapabiliriz. X eksi 2'yi karşıya gönderirsek x kare eksi 7 eşittir 2x eksi 4 diye yaparız. Bir araya getirelim. X kare eksi 2x eksi 3 eşittir 0 olur. Bu da eksi 3'e artı 1 diye çarpanını ayırırsak x'e x, x eksi 3 çarpı x artı 1 eşittir 0'dan x dediğimiz sayı ya 3'tür ya da eksi 1'dir değil mi? Eksi 1 ile 3 olacaktı. Güzel bir soru. 19. soru. Burada gençler şuna dikkat edin. Yani 1 bölü 2'yi gördük ya, bunun 2 üzeri eksi 1 olduğunu, eksi 1'i başa alacağımızı 1 bölü eksi 1 diye. Yani aslında burada eksi log 2 tabanında 3x eksi 1 büyük eşittir eksi 3 var. Eksiyle genişletirsek her tarafı, eksileri artı yaparsak logaritma 2 tabanında 3x eksi 1 küçük eşittir 3 diye bir şey bulmuş oluruz. Bu durumda şunu düşünmemiz lazım. Yani 3x eksi 1 2'nin 3. kuvvetinden küçük olacak. Yani 3x eksi 1 küçüktür 8'den, küçük eşittir 8'den. Bir de buranın sıfırdan büyük olması gerekiyordu değil mi? Sıfırdan büyüktür diye yazacağız. Her tarafa 1 eklersek 1 küçüktür 3x küçük eşittir 9. Her tarafı 3'e bölersek 1 bölü 3 ile 3 arasında 3'e eşit olabileceğini ama 1 bölü 3'ten büyük olacağını düşünebiliriz. X kaç farklı tam sayı değeri vardır diye söylüyor. Kaç farklı? 1, 2, 3. 3 farklı tam sayı değeri vardır. Gençler alabileceği değerler bunlar. Devam edelim. 20. soru. Evet. Burada bakın 2'ye x ve x'e 2 şeklinde verilmiş ya. Yani ben şuna a dersem buna 1 bölü a diyeceğim gençler. Yani a artı 8 bölü a eksi 6 eşittir 0 yazabilmem lazım. Her tarafı a ile genişletirsek a kare artı 8 eksi 6a eşittir 0. Şu 6a ile 8'i şöyle yer değiştirelim. A kare eksi 6a artı 8 eşittir 0. Evet, eksi 4'e eksi 2. A'ya a diye ayırırsak a dediğimiz sayı 4'tür veya a dediğimiz sayı 2'dir diyebilmemiz lazım. Burada logaritma 2 tabanında x de a dediğimiz sayı. Eğer bu 4 ise x dediğimiz sayı 2'nin 4. kuvveti yani 16 olacak. Burada 2'yi hemen pay diye 2'nin 4. kuvveti diye karşıya atabiliyorum x'i yalnız bırakmak için. Yine logaritma 2 tabanında x dediğimiz sayı eğer 2 ise x dediğimiz sayı 2'nin karesi yani 4'tür. 4'e 16'yı bulabilmemiz lazım. Güzel bir soru. Devam.
Güzel sorular var değil mi gençler? İnşallah hoşunuza gidiyordur sorular. Evet, logaritma x tabanında e, e tabanında x. Aynı mantık aslında, bu birbirinin tersi. Bak, x tabanında e ile e tabanında x. Yani ben burada a dersem buna 1 bölü a demem lazım. 5 bölü a eksi a artı 4 eşittir 0'dan a ile genişletiyorum yine. 5 eksi a kare artı 4a eşittir 0. Karşıya atarsak a kare eksi 4a eksi 5 eşittir 0 diye bir şey gelmiş olur. Bu da eksi 5'e artı 1 diye ayırırsak a'ya a, a dediğimiz sayı ya 5'tir ya da eksi 1'dir diyebilmemiz lazım. A dediğimiz sayı da ln x. Ln x 5 ise x dediğimiz sayı e üzeri 5'tir. Yine ln x eğer eksi 1 ise x dediğimiz sayı e üzeri eksi 1'dir. E üzeri eksi 1 ve e üzeri 5 olması lazım. Var mı şıklarda? Var. E üzeri 1 gelmiyor. Nereden geliyor bilmiyorum. Güzel soru. Devam edelim. Evet, x üzeri ln x, x çarpı e üzeri 2. Ne yaparız bu tarz sorularda? Her tarafı ln diye genişletirsek ln x'in karesi gelmiş oluyor. Buradan ln x çarpı ln x olmuş oluyor. Bu ln x başa geliyor çünkü. Bu da ln x artı ln e kare. Yani 2 diye bir şey geliyor. Ln x'e yine ben a dersem bu da a olsun. A kare eşittir a artı 2 gönderdim karşıya. A kare eksi a eksi 2 eşittir 0 diye bir şey geldi. Eksi 2'ye artı 1 a'ya a diye ayırırsak a dediğimiz sayı ya 2'dir ya da eksi 1'dir. Yani ln x eşittir 2 ise x dediğimiz sayı e üzeri 2. Ln x eşittir eksi 1 ise x dediğimiz sayı e üzeri eksi 1 olacak. X değerlerinin çarpımını soruyor. E üzeri eksi 1 ile e üzeri 2'yi çarparsak cevap e olmuş oluyor. Evet, ben keyif aldım bu sorudan da. Buna bakalım ne yapabiliriz? X logaritma 3 tabanında x. Gene bir düzenleme yapalım. Nasıl bir düzenleme yapalım burada? Şunu bir karşıya göndereyim önce. Ve her tarafı logaritma 3 tabanda alayım. Logaritma 3 tabanda x. Başa tekrardan logaritma 3 tabanda x. Bunun çarpımı gelmiş oluyor. Diğer tarafta da logaritma 3 tabanda 27 çarpı x kare gelmiş oluyor değil mi? Bunları ayrı ayrı yazabilirim. 27'ni 3'ün küpü diye yazacağından 3 başa gelecek. Yine logaritma 3 tabanda x 2 başa gelecek. Yani şuna a dersem aslında şöyle bir şey elde etmiş olacağız. A kare eşittir 3 artı 2a diye bir şey elde etmiş olacağız. Bu tarafa gönderirsek a kare eksi 2a eksi 3 eşittir 0. Eksi 3'e artı 1. Yani a dediğimiz sayı ya 3'tür ya da eksi 1'dir diye bir şey bulacağız. Logaritma 3 tabanda x eğer 3 ise x dediğimiz sayı 27 olmuş olur. Logaritma 3 tabanda x dediğimiz sayı eğer eksi 1 ise x dediğimiz sayı 3 üzeri eksi 1'den 1 bölü 3 gelmiş olur. 27'ye 1 bölü 3 bizim cevabımızdır.
24. soru. Evet. Şu e ln 3'ün direkt 3 olduğunu görebilmemiz lazım gençler. Bu da 1 eksi ln x 2 bölü ln 2 üzeri ln x diye görmemiz lazım. Yani 2 üzeri ln x'e ben eğer a dersem a artı 2 bölü a eşittir 3 diye bir şey gelmiş olur. Yine her tarafı a ile genişleteyim. A kare artı 2 eşittir 3a. Gönderirsem buraya a kare eksi 3a artı 2 eşittir 0. Ne yapabiliriz burayı? Eksi 2 eksi 1 değil mi? A dediğimiz sayı ya 2'dir ya da 1'dir. A dediğimiz sayı 2 üzeri ln x. Gençler 2 üzeri ln x eğer 2 ise ln x 1'e eşittir. Yani x dediğimiz sayı e'dir. Yine 2 üzeri ln x eğer 1 ise ln x 0'a eşittir. X de e üzeri 0'dan 1 gelir. X ya e olacak ya da 1 olacak. Bu şekilde çözebiliriz. Evet, inşallah hoşunuza gitmiştir. Çok güzel sorular çözdük. Bu serinin devamı gelecek gençler. Fırsat bulursam, imkanım olursa çözmeye devam edeceğim. İnşallah sınavlara da buna göre hazırlanırsınız. Soruları da güzel güzel çözersiniz. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.